Beni niye buraya getirdiniz? Beni niye buraya getirdiniz memur bey?
Hırsızlık suçundan yargılanıyorsunuz.
Elmaslarımı çalmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı fakir. Pis fakir.
Sen konuşma oradan. Ben senin elmaslarını çalmadım. Bana yalan söylüyor memur bey.
Ya memur bey gidin kamera kayıtlarını izletin ya.
Bana vurma.
Kamera kayıtlarına bakıp ona göre işlemleri başlatacağız.
Paralarımı çaldı bu adam ya.
Hayır, ben çalmadım. Kamera kayıtları mı var?
Ne mırıldanıyorsun lan sen öyle?
O zaman buyurun kamera kayıtlarına bakın Fakir Bey.
Ye.
Yok, e, tamam memur bey, o zaman kamera kayıtlarını bir izleyeyim. Aa.
Al bunu, al bunu. Al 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 al.
Ben demiştim.
Aa.
Pis fakir yaptı. Şimdi git içeride.
Aa.
Hadi yürü pis fakir.
Aa. Aa. Sana göstereceğim gününü. Sana gününü göstereceğim. Buradan çıktığım gün senin her şeyini çalacağım. Sen göreceksin.
Sen görürsün pis fakir.
Sen göreceksin.
Cezanı yat da sürün birazcık.
Bana pis diyor. Kaldım burada şimdi ben. Ne yapacağım burada? Burada nasıl geçecek günler ya? Memur bey çıkarın beni.
Aynen kardeşim, Aras Kargo.
Zombi baskını mı olmuş? Fakir hapishanede. Onu kurtarmam lazım. Çabuk olalım. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Zombileri duymadan geçmemiz lazım. Şuradan geçeyim. Hadi. Görmediler. Koş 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 koş. Çabuk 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 koş. Fakiri kurtarmamız lazım. Fakir!
Ne? Ne oluyor ya?
Zombi baskını oldu.
Ne oldu sen? Sen niye geldin? Ne zombisi? Ne oluyor?
Zombi seni buradan çıkarmamız lazım.
Tamam, kurtar beni. Hepsinin ya, ne yapacağız?
Al bunu.
Bir şey yapmalıyız. O teşekkürler. Dur ben de bunları giymeliyim o zaman hemen.
Şimdi şimdi gizlice şimdi gizlice
Bakayım, of yakıştı aslında. Uf, tabancaya bak, ilk defa görüyorum.
yukarı
Oha.
sessiz olup benim eve varmamız lazım.
Vay.
Bütün yerleri güvenceye alalım.
Tamam.
Ya da burada kalıp burayı savunmamız lazım.
Bu polisler de herhalde korkup kaçmış. O kadar kötü mü durum? Uh tamamdır. Ee, o zaman senin eve mi geçiyoruz zengin?
Evet. Fakir sessizce buradan gel.
Tamam. N- nasıl gideceğiz?
Burada bir yerde burada bir yerde
Bir dakika dur, bir dışarı bakayım. <gasps> Bu büyük şey de kim?
bu zombi kral. Bunu e, buralarda bir yerlerde bir tane acil durumlar için minibüs olması lazım.
Onu nasıl geçeceğiz?
Benimle gel.
Dur o zaman. Tamam, seninle geliyorum zengin. Of, şunlara bak. Ordu gibiler. Sürünerek gidelim.
Yürü, yürü. Evet.
Minibüs bu mu?
Çabuk atla çabuk.
Tamam hadi bin. Sen kim sürüyor? Sür.
Gidelim gidelim gidelim.
Kaç kaç kaç.
İn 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 in. Gir eve gir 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 gir.
Aa, dur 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 zombiler geliyor. Aa! Sonunda kaçtım. Zengin neredesin?
Üst kata gel.
Zenginin köpeği de içeri kaçmış. Üst katta mısın? Geliyorum. Uf, her yerde zombiler var. Nasıl kurtulacağız peki bunlardan?
Ee,
Polisler hiçbir şey yapamıyor. Biz de bir şey yapamıyoruz.
burada
Ah, bu zombi kralı bir şekilde yenmeliyiz. Nasıl yeneceğiz bunu?
düşünmemiz lazım.
Zengin, bu zombi işini biz ne yapacağız? Ordu gibiler dışarıda. Buradan hiçbir şey yapamayız onlara.
Bu aslında gerçek bir kral değil. Bu hile yaparak kral oldu.
Yani gerçekten bir başarısı yok.
Evet. Bu sadece yani hile yaparak kral olan bir normal zombi. Ve buna sadece buna büyüme gücü verdiler.
Ulan zombi kral.
Silah e, silah durumumuz ne?
Yani zombi, anladığım kadarıyla zombilerin bir gücü var. Zombi kral olan bir anda kendini büyütebiliyor ve süper güçleri oluyor.
Evet.
Bunu bir şekilde çözmemiz lazım. Senin silahın vardı değil mi?
Var var. Tahmin ettiğim kadarıyla aşağıda da bir e, bir tane silah olması.
Ben, ben bana verdiğin tabanca için mermin var mı? Ah dur. Tamam oldu. Tamamdır. Buradan bir zombi vurmayı deneyeceğim.
Bir saniye. Aşağıdan bakmam lazım. Tahmin ettiğim gibi aşağıda bir silah var.
Tamamdır.
Ee,
Silahımız var yani.
aynen.
Of, bu işi ne yapacağız ya?
O, senin silahın içinde bir mermim var. Birazcık.
Zengin. Senin evindeki blokları çaldığım için özür dilerim.
Buyur.
Hadi gel dost olalım seninle.
Tamam. Olur.
Anlaştık mı? Hadi anlaştık.
Anlaştık.
Tamamdır, artık dostuz. Ama şu zombi işini çözmemiz lazım gerçekten. Dışarıya ele geçirmişler. Bakkal demir kapı takmış artık bak. Bunu bir şekilde halletmeliyiz.
Gel o zaman camlardan indirmeye başlayalım.
Ben de buradaki cama çıkıyorum. Biraz şunlara bir saldıralım. Hadi bu silahları deneyelim zengin. Gelin buraya.
Hepsini öldürmemiz lazım.
Bunların hepsini nasıl öldüreceğiz ama? Bunlar çok sayıları. Çok kişiler.
Evin arkasına geçelim o zaman.
Bir dakika dur. Şunu da bir öldüreyim. Kapıdaki zombileri temizledim. Dur mermileri şöyle atayım. Tamamdır. Geliyorum zengin, dur. Tüm zombileri temizleyelim o zaman. Aa dur, evden çıkamadım.
Mermi dolduruyorum.
Tamam geldim. Ölmüşler. Geliyorlar. Aa mermim yok. Aa, çok güçlü geliyorlar. Zombi kral da geliyor. Kaç. Zengin kaç.
Aa!
Zengin. Zengin çabuk buraya kaç. Hayır zengin. Kaçmalıyım. Zengini yakaladılar. Aa zengin. Zengin buraya gelmeye çalıştı. Dur. Zengin kalk. Ölme. Hayır, zombiler geliyor. Ne yapacağız? Bir sürü zombi geliyor. Ne? Bu da ne? Zombi diğerlerine saldırıyor. Aa, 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 aa. Aa, zengin uyanmış galiba. Zombo. Zengin.
Ne oldu?
İyi misin?
İyiyim.
Zombiler sana saldırdı. Seni zombo kurtardı.
Ha.
Bir sürü zombi saldırdı sana, ondan sonra zombo geldi.
Aslında senin dediğin gibiymiş. Hileyle kral olmuş. Ve e, Zombo şimdi bunu öldürürsek zombi kral Zombo olacakmış. Ve Zombo da iyi bir kral olacakmış. O yüzden Zombo'ya silah ve zırh yardımı vererek onu öldürmesini sağlamalıyız.
Tahmin ettiğim gibi.
Zombo artık bizim dostumuz. O zaman zengin gel biz seninle silahları ayarlayalım.
Zombi.
Zombo'ya zırh ve silah desteği verelim.
Tamam.
Zombo'nun bu savaşı kazanması lazım. Sence Zombo kazanabilecek mi zengin?
Kazanabilir.
Bir ihtimal.
Dışarıda hala birkaç tane daha zombi var.
Dur. Bunlardan bir türlü kurtulamadık. Ö, kurtar beni. Zengin öleceğim, kurtar beni. Eve kaçtım, sen de eve kaç, tamam. Öldürmeye gücümüz yetmiyor. Kralı nasıl öldüreceğiz biz? Zombo'ya destek çıkmamız lazım.
Zombiye bizdeki her şeyi vermemiz lazım.
Tamam, zombiler mağarasında yaşıyormuş. Hepsi bir tane mağarada yaşıyormuş. Ama çok gelişmiş ve büyük bir mağaraymış.
O zaman o zaman zombaya şunları atalım.
Ve bunların da baş düşmanı kimmiş biliyor musun zengin?
Kimmiş?
Bu zomboların, yani tüm zombilerin baş düşmanı Tepegöz'müş. Tepegöz bunların şeylerini, e, kılıçlarını falan yağmalamış. Zombo, savaşı kazanabilir misin? O zaman hadi gel. Emin misin Zombo? O zaman tamam, ben seni üst kattan izleyeceğim. Zenginle birlikte. Zombo savaşa başladı. Oha! Oha! Zombo başardı. Zengin. Zombo kazandı.
Bu kadar basit miydi zombi?
Denilenler doğruymuş. Hileyle kral olduğu için çok güçsüzmüş bu. Zombo için çok kolay bir lokmaymış. Artık zombi kral Zombo olacak galiba. Baksana, öldürdü onu. Hem de iki kere. Zombo buraya gel. Kazandın.
Zombo senin sayende küçük şehrimiz işgalden kurtuldu. Sana teşekkürler.
Sizin sayenizde yeni kral ben oldum. Askere falan ihtiyacınız olursa söylemeniz yeterli.
Tamamdır, teşekkürler. Siz şimdi mağaranıza geri mi döneceksiniz?
Evet, evimize geri döneceğiz.
Mağaranızda silah, kılıç falan lazım olursa arkanızdayız, değil mi zengin?
Tabii ki de.
O zaman hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın Zombo.
Şu fakir evimde bir uyuyayım. Çok yorucu bir gün oldu.